Bu videoda ücretsiz NFT sahibi olma şansınız var arkadaşlar. Nasıl mintleyebiliriz, nasıl bu NFT'lere sahip olabiliriz tüm detaylarıyla anlatacağım. Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Bu videoda Nitro Badge adındaki free mint'ten bahsedeceğiz. Yani ücretsiz NFT sahibi olmak. Zaten birçoğu takipçimiz bundan whitelist sahibi. Whitelist ne demek? Önden alım hakkı demek. Eğer whitelist'imiz yoksa alabilecek miyiz? Evet, alabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü whitelist'te 4938 tane var. Bu NFT'den toplam 10.000 tane var. Public'e de whitelist'ten geri kalanlar public, yani herkese açık bir hale satışa sunuluyor olacak. Herkese açık olanın saati akşam 9.30'da gerçekleşecek. Whitelist sahibi olanlar da 9'da yapması gerekiyor mintini. Yarım saat bir aralığı var arkadaşlar. Nitro neydi peki? Kısa bir ona da değinelim. Nitro, Solana ve Cosmos arasında bir ağ geçidi görevi gören Solana için ilk katman 2 ölçekleme çözümü demişler. İlk olmasından dolayı önem arz ediyor arkadaşlar. Zaten ücretsiz bir NFT. Bunu mintledikten sonra projesi de güzelse markette, ikincil markette güzel bir karlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece free kısmını, yani ücretsiz kısmını anlattığımız bir durum. İkincil marketten hocam alalım mı almayalım mı? Orası tamamen sizin kararınız. Peki bunu nasıl mintleyeceğiz? Hangi cüzdana ihtiyacımız var? Bir Phantom cüzdanına ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen şu an sağ üstte Phantom cüzdanı nasıl kurulur videosu çıktı arkadaşlar. Eğer böyle bir cüzdana sahip değilseniz o cüzdan kurulum videosunu izleyerek nasıl kurulacağını öğrenebilirsiniz. Şöyle bir soru da çok gelecek. Ne kadarlık fee atmam lazım? Benim cüzdanımda 1,5 dolar kalmış arkadaşlar. Ben buna ekstradan atmama gerek yok. Bu bana fazla fazla yetecektir. Ne zaman mintleyecektik? 9.30'da mintleyecektik. Peki mint butonu nerede? Hemen burada arkadaşlar. Bu videoda kullanmış olduğum sayfanın linklerini de açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Oradan da siz bu sayfaya erişebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki buton saati geldiğinde mint yazacak sadece ve daha koyu bir kırmızı renge dönüşecek. Hemen onun üstüne basacağız. Ardından Phantom cüzdanımız açılacak otomatik olarak. Orada bir onay vereceğiz. Onay verdikten sonra da NFT'yi mintlemeye çalışacağız arkadaşlar. O sırada çok kalabalık oluyor ücretsiz olduğu için. İnşallah hepimiz mintleyebiliriz diyorum. Denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Akşam 9-9.30 arasında herkes Telegram'da olabilir arkadaşlar. Kendi aramızda konuşuruz. Kimler mintleyebildi, kimler ne kadara sattı. Bunun heyecanını hep beraber yaşayabiliriz. Aklınıza takılan herhangi bir yer varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğenen ve yorum atan kişilere public'ten mintleyebilecekmiş arkadaşlar. Öyle bir duyum aldık. Diğer fırsatlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.